Bir bakayım ya, video çekiyor mu? Aynen aynen çekiyor. Ya evet, herkese merhaba. Dünya turumun ilk durağı diyebilirim aslında. Dünya turu diye e, çıktım bu yola. O niyetimin ilk durağı diyebilirim. E, İspanya'nın kuzeyi Gijon diye bir şehir. Xixon diyorlar bunlar. Hava çok güzel şansımıza. E, park falan da çok güzel. Birazdan etrafı da gösteririm. Şu an e, aşırı huzurluyum. Yani böyle bu ortamda bulunmak, böyle güzel, yakmayan, e, güneşin altında bulunmak, video çekebilmek, bununla hani üstüne bir ceketle güneşin altında bulunmak muazzam bir şey. En sevdiğim havalardan biri. İspanya'dayım. İspanya ilk önce Barcelona'ya gitmiştim üç gün. Orada bir cidden kanım kaynadı. Ondan sonra Alicante'ye gittim. Uçak oraya ucuz diye oraya almıştım. Sonra Gijon'a gittim. Şu an olduğum yer. Geldim yani. Ya aşırı sevdim. Burası e, sörf şehri. Tatlı, küçük bir yer. Küçük dedim de yani bir iki yüz bin var herhalde nüfusu. İnsanlar bayağı chill zaten hani. İspanyolca konuşan insanlar hani ben chill olmayana denk gelmedim. Polonya'dan sonra böyle bir ülkeye gelmek muazzam hissettirdi. Polonya ya iyi ki gittim. Kesinlikle pişmanlığım vesaire yok ama gitmek de iyi oldu. Neden? Ya orada hayatı öğrendim gerçekten. Hani böyle yerlerin değerini Polonya gösterdi bana. Polonya'daki birçok şeyin kötülüğü, ya kötülüğü değil de negatifi, bana göre negatifi bana e, yarım artının bile ne kadar büyük bir artı olduğunu gösterdi. Bilmiyorum anlatabildim mi şu an. E, Polonya'da ne kadar bir yirmi ay e, vakit sarf ettim. Vaktimi verdim yirmi ay boyunca. O yirmi ayda bayağı kendimi geliştirdim. Bu kafaya gelebildim. Polonya'ya gitmeseydim bu kafaya gelmeyecektim. Belki maddi olarak daha refah erecektim Polonya'ya gitmeseydim. Belki. Ama burası ne kadar refah olurdu? Hmm, o biraz soru işareti bıraktı bende. O yüzden iyi ki gittim. Zaten hani ya belli bir yaştan sonra benim bir motto var hani pişman olacağın şeyleri yapma, yaptıysan da pişman olma gibi. Ondan dolayı ben hiçbir şekilde pişman değilim. Dediğim gibi hani her yerin artısı eksisi vesaire var. Ben hiçbir zaman e, zaman kaybı diye bakmıyorum Polonya'ya. Çünkü bu kafaya Polonya getirdi beni. Ya en basit örnek hani Polonya'nın eksilerinden bahsettim. Bir tane örnek vereceğim. Ondan sonra konumuza devam edeceğim. Ne mesela? Dil konusu mesela. Hani ben kaç o gün oldu? beş dört beş gündür İspanya'dayım. Polonya'da iki üç hafta önce bir arkadaşla e, tren istasyonumuz merkezde. Biraz böyle hasta sarhoş ikisinin karışımı bir durumda. Yatıyor, şey yatıyor değil oturuyor. Alkol var çantasında. Pasaport almak için çantasından alkolü çıkardım, koydum. Polisler geldi. Hani uyarmak için geldi, bir şey yapmak için değil.
Lehçe dilinde bir şey söylüyor. Hani niye rozumiem po polsku? İngiliz, Angielski falan diyorum. No, po polsku diyor. İyi dedim, too much dedim. Translate dedim. İşte yazdım, arkadaşım hani hasta bu yüzden böyle. Okudu. Şey İngilizceden e, lehçeye çevirdim. Okudu. Okay, okay, I, I can speak English. Abi madem konuşabiliyorsun niye yoruyorsun beni? Niye kendini yoruyorsun? Ben zaten senin dilini bilsem ben seni yormadan ben direkt senin dilinle konuşacağım zaten. Öyle bir derdim, tasam yok benim. Buraya geldim. Burada ne yapıyorum ben? Oraya da gireceğiz. Gönüllülük programındayım. Ee, bir müşteri ya da misafirle konuşmam gerekiyor. İspanyol. Hani e, hello falan filan, onları hello, ne haber falan, onları İspanyolca konuşuyor. Sonra İngilizce dedim, İngiliz konuşabiliyor musunuz dedim. Yes, a, a, a little bit dedi. Hani bana şey demedi. Ya hacı İspanya'dayız. Ben İspanyolum, İspanyolca konuşacaksın. Böyle triplere girmedi. Hani bu bir kişiden bahsetmiyorum. Birkaç kişi deneyimledim. Ondan sonra bu videoda söyleme isteği geldi bende. Yani bu bile çok değerli ve önemli bir şeymiş benim için. Ben bunu fark ettim. Polonya'dayken bunu göz ardı etmeye çalışıyordum. Niye? Çünkü orada durmak zorundaydım. Şimdi birazcık özgürlüğümü elime aldım. Ondan dolayı böyle laflarımı arka arkaya sıralabiliyorum, sıralabiliyorum. Özgürlük muazzam bir şey her konuda. Hani bir yere bağımlı olmak, bir yere bağlı olmak, herhangi bir şey. Yani annene, babana, arkadaşına, sevgiline, karına, kocana, bir yere, işine, aşına hani bağımlı olmak e, zor bir şey, kolay bir şey değil. Ne bileyim işte üniversitedeyken ne yaparız? dört beş sene boyunca sadece üniversite olur. Ana odağımız üniversite olur. Zamanında bitirmek olur. Ondan sonra iş bulmak olur. İş bulursun, işine bağlı olursun. Mutlu huzurlu olmasın ama bir şekilde düzene ayak uydurmak zorunda kalırsın. Ben şu an Polonya sayesinde, Polonya'da da bulduğum iş sayesinde düzenden iyice atmaya çalışıyorum kendimi. Tam atmış değilim ama uğraşıyorum şu an, hani önceki videolarda bahsettiğim gibi herhangi bir evim yok. Muazzam bir şey. Şu an yaptığım gönüllülükte de e, kirayı beleşe getiriyorum bir şeyler yaparak. Onunla ilgili de video çekeceğim. Yani hava muazzam. İspanya'nın tadını çıkarmaya çalışıyorum. Burada kalma yolları var. Oturumdu, öğrenci vizesi falan filan. Onları da araştırıyorum şu anda. Ee, böyle avukatlara falan mesaj attım böyle hani bulabildiklerime. Ama ben şu an Gijon'dayım. Hani çok yabancı, ya yabancı işte Çinliler falan gördüm. Pakistanlılar, Bangladeş, onlara dönercilik falan yapıyor. Türk restoranı var ama Türkler yok burada. Türkler işletmiyor burada. Geçen bir dönerciye sormuştum. Çocuk adam Bangladeşliydi. Türk restoranı var sekiz yıldır mesela. Belki ilk mi olurum ya? Ben dönerci dönerci mi olsam ne yapsam, direkt Türk adam, Türk döneri. Alışılagelmiş kal- kalıplardan ben çıkıyorum. Siz de çıkın. Çıkmak istiyorsanız tabii ki de. Yani şimdi çünkü bazı insanlar rutini aşırı seviyor. Hani sabah kalk, mutsuz ol. Mutsuz olduğun işe git. Sevmediğin patronu, müdürünü, iş arkadaşını çek. Ay başı maaşını al. O maaş seni tatmin ediyor. O maaşı zaten bitirmen üç dört gün ya sürüyor ya sürmüyor. Hele İstanbul'daysan, ailen de orada değilse abi Allah senin kat be kat yardımcın olsun diğer insanlara göre, hani bildiğim kadarıyla. Çünkü doğma İstanbul olduğum için İstanbul'u biliyorum.
O yüzden durumlar böyle. Ya konuşmak istediğim çok şey var ama işte kafa oraya gidiyor, buraya gidiyor, şuraya gidiyor. Bir türlü toplayamıyorum. Bir tane Latin bir arkadaş var hostelde. Benim gibi o da gönüllülük yapıyor. Ee, o da mesela otuz gün e, challenge paylaşmış her gün içerik üretme. O da benim kafada. Tatlı insanlar var. Ya tekrardan İspanyolca konuşan insanlarla bir arada olmak aşırı güzel hissettirir. Çünkü yani İspanyolca konuşan insan, yani İspanyollar ve Latinler hani. Ee, İspanyolca konuşan dediğim. Ya insanların sıcakkanlığı bizle hemen hemen aynı. Hani zaten İspanya hakkında videolar izlediğimde de insanlar diyor hani sıcakkanlılık, arkadaşlık, misafirperverlik bu konularda Türklere en yakın Avrupa milletlerinden biridir İspanya. Belki Yunanlardan sonra ikinci olabilir diye düşünüyorum. Emin değilim. Tekrardan onlarla beraber olmak, onlarla bir arada olmak, onlarla vakit geçirmek muazzam. Malta'dan sonradan bahsediyorum. Malta'dan sonra Polonya aşırı büyük bir şok olmuştu. İnsanlar hep şey diyordu bana işte kültür şoku yaşama, dil şoku yaşama vesaire falan filan. Her şeyi yaşamışım Polonya kadar ama şu kültür şoku ya bazen hani yanımda insan geçiyor selam vermiyorum mesela hani. Ben bunu Polonya'da elde ettim. Yani Türkiye'deyken de hani annem babam sağ olsun böyle selam vermeyi, güzel yüzle, e, güzel yüz diyorum. Güler yüz ile selam vermeyi falan öğrettiler. Ellerinden öpüyorum o ikisinin de. Burada tekrardan hani biraz polişlik olmuş, üstümüzde kalmış. Ee, öyle bir soğukluk gelmiş ama o soğukluğu atıyoruz. Güneş ısıtıyor içimizi dışımızı. Şu anlık böyle bir etrafı göstereyim size ama çok güzel yani çünkü bana hak vereceksiniz. Şu geniş açıdan çıkarayım. Şu an kaldığım hostelin çok yakınındayım. Hostelim şu tarafta, şu çalılıkların arkasında kalıyor. Şöyle palmiyeler vesaire, o güneş. Ya şu an güneş Varşova'da ne olduğunu bilmiyorlar. Mesela güneş desen o ne derler mesela. Sol, sol diye yazılıyor herhalde. on iki derler yabancılar çünkü. O da coğrafi konumdan dolayı yani o konuda eleştirme yok zaten de hani insanlar bilmez. Burası sörf şehri. Kaldığım hostel de sörf hosteli. Hani e, sörf dersleri falan veriliyor. Şu an e, yoğun sezon olmadığı için çok olmuyor ama ara sıra oluyor. Geçen çalıştığım için gidemedim. Ama bir dahakine mutlaka gideceğim. Şöyle size muazzam bir görüntü vereyim. dört euro döner var ya. dört euroya döner yiyorsun ve dop dolu. Şöyle şuranın tadını çıkarın abi. Birazdan kapatacağım. Şu an ilk defa gimbal'la selfie videosu çekiyorum. Biraz ağır ama sıkıntı yok. Ya şu görüntü muazzam bir şey gerçekten ya. Yani Şöyle bir hop selfie. Şöyle biraz şey yapayım. Ya gerçekten hani bazen dersin ya, burası benim yerim. Geçici olarak benim yerim, evet. Bir müddet buralardayız. Harika ya, şuraya bak. Dalgalara bak ya. Muhtemelen sörf yapan vardır. Zaten hava çok güzel. Ya şuraya bak ya. Ne diyeyim ki ya? Maşallah. Ne diyeyim ki?